Şerham ihtiyar bir ceviz. Ne sen bunun farkındasın, ne polis farkında. Ben bir ceviz ağacıyım Gülhane Parkı'nda. Yapraklarım suda balık gibi tiril tiril. Yapraklarım ipek mendil gibi kıvıl kıvıl. Koparıver gözlerini gülüm, yaşını sil. Yapraklarım ellerimdir. Tam yüz bin elim var. Yüz bin elle dokunurum sana İstanbul'a. Yapraklarım gözlerimdir. Şaşarak bakarım. Yüz bin gözle seyrederim seni İstanbul'u. Yüz bin yürek gibi çarpar, çarpar yapraklarım. Ben bir ceviz ağacıyım Gülhane Parkı'nda. Ne sen bunun farkındasın, ne polis farkında. Evet, ne güzel bir şiir değil mi dostlar? Nâzım Hikmet'in ve Cem Karaca'nın da seslendirdiği çok güzel, bizim şiir, şiir edebiyatımızın çok güzel şiirlerinden bir tanesi. Evet, Nâzım Hikmet demiştik. Bizler ki Nâzım Hikmet'in şiirlerinde inci dişli şarkıcı Robson'u, büyük şair Pablo Neruda'yı da tanımıştık sevgili dostlar. Onurun, onuruyla ölen gencecik Tanya'yı, Polonya'yı, Berlin'i, Çekoslovakya'yı, Varna'yı ve dünyayı da tanımıştık onun şiirlerinde. Ve bizler ki Nâzım Hikmet'in şiirlerinde yaşamış olmak için yaşamayı değil, anlamlı, onurlu yaşanılması gerektiğini ve bunun için mücadele edilmesi gerektiğini de öğrendik Nâzım Hikmet'in şiirlerinde. Evet, Nâzım Hikmet büyük insanlığın şairidir sevgili dostlar. Tahir olmak da ayıp değil, Zühre olmak da, hatta sevda yüzünden ölmek de ayıp değil diyebilecek kadar da aşka inanan bir şairimizdi Nâzım Hikmet. Bir dünya şairimizdi. Ve onun hakkında bizler ne kadar konuşursak konuşalım, ben burada ne kadar Nâzım Hikmet'i anlatırsam anlatayım, inanın ki bir geceye kesinlikle sığdıramayız Nâzım Hikmet'i. Bizler zamanında hatırlıyorum da sadece üç Haziran'da onun ölüm yıl dönümünde şiir geceleri yaparken saat yedide başlayıp on ikide bitirdiğimiz gecelere bile sığdıramıyorduk Nâzım Hikmet'i ki şurada bir iki saatlik konuşmaya hayatta sığdıramayız zaten. Topraktan, ateşten ve denizden doğanların en mükemmeli doğacak bizden. Ve insanlar ellerini korkmadan, düşünmeden birbirlerinin ellerine bırakarak, yıldızlara bakarak yaşamak ne güzel şey diyecekler. Bir insan gözü gibi derin, bir salkım özü üzüm gibi serin, bir ferah, bir işitilmemiş şarkı söyleyecekler. Hiçbir ağaç, hiçbir ağaç böyle harikulade bir yemiş vermemiş olacaktır ve en vadedici bir yaz gecesi bile böyle sesler, böyle inanılmaz renklerle sabaha ermemiş olacaktır. Topraktan, ateşten ve denizden doğanların en mükemmeli doğacak bizden. Evet sevgili dostlar, Nâzım Hikmet'in anısına alkışlarla diyoruz. Sevgi ve saygıyla.